İlk üç dört tur içerisinde iki Explosive Trap'in ikisini de bulmazsa yeniyoruz. O kadar kolay yani. Hep neredeyse. Abartmışımdır tabii biraz ama. mister Egemen kanala abone ol. Daha fazla para kaybet. Nasıl? İyi mi? Quest Warlock'a karşı Galakrond Priest bilmem. Bilmem pek iyi gelmiyor ama bu matchup kulağa. Şans şans takma kafayı Fujiloji. Atlatmaya çalış. Sonra Ansabet kanaldan. E tamam be abi tamam ya tamam ya. Yani abi tam, tamam ya. Tamam abi tamam. Tamam bak sokacağım artık ha. Hepsi turn bir iniyor. Hepsi. üç tane var oğlum, üç tane var lan. üç tane veya iki tane var bu arada. Değişiyor o da desten desteğe. Oğlum bu nasıl bir çirkinliktir artık. Yeter lan, başlayacağım şansınıza ha. Turn iki Zephrys yemedik. Şükür anasını satayım. Abi bir dursana bir saniye olsun. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Abi normal bir kart değil mi? Niye rush'lı olması lazım ya? Peki. Yine normal yani. Yapacağım herhalde. Değil mi? Şimdi arkadaşlar life'da biraz gerideyiz ama masaya biraz hakimiz. Ee, fena olmayabilir. Bu turn yalnız şeyi büyütemeyeceğim büyük ihtimalle. Öyle duruyor. Ee, Okey. Aslında oh yes.
Şimdi,
Is it cold in the shadows?
ne yapsam emin değilim tam olarak. Yani bunu ignore edip full face gidebiliriz. Ben bunu ignore edip full face gitmeyi bir deneyeyim bakalım ne oluyormuş.
For Outland!
Sonunda vurabildim arkadaşlar. Hani gördüğünüz gibi arkadaşlar desteğe bir tur nefes aldırılınca bile tehdit var şu an. Bak ben şu an öldürebilirim. Twin Slice Lethal. Glaivebound hep Lethal. Yani şu an bayağı bir Lethal'ım var. Bay Rehber selam. Peki. Peki. Adam kaç? on altı mı adam? on altı.
A simple step.
İşte bu düdükledi bizi. Bu düdükledi işte bizi. sekiz Singo.
Hmm. I know there's a way.
Hiç karlı trade yok. Olsa yapacağım da. Bilmiyorum arkadaşlar. Zephrys problem tabi buralarda artık. İki manaya Zephrys'e ne yapılır bilmiyorum gerçi ama ya bir şeyler yapar elbette. Yani aslında bayağı büyük risk tabi. Consume Magic olsa bitecek oyun. Consume Magic'im yok ama. Consume Magic'im yok. Tyrfing Dwarven Sharpshooter'la başlanmayı verse her şey rahat da Tyrfing Dwarven Sharpshooter'la başlanması gerekiyor. Anladım abi, anladım abi, anladım abi. Alalım. Bu kazanabilir oyunu. Eco Jim. İyi yayınlar hocam. Sağ ol, teşekkür ederim. Ne yapabiliyoruz? Şimdi çok bir şey yapamamakla birlikte arkadaşlar gelecek tur bayağı bir şey yapabiliyoruz. Gelecek tur ben kaçlık kayn yapabilirim? Birlik, ikilik, üçlük, dörtlük minimum. Hatta beşlik minimum. Beşlik minimum diyemem değil mi? Beşlik minimum diyemem ama dörtlük minimum yapabiliyorum. Anladım. Anladım. Bran oynadı. sekiz, on üç, on altı, on sekiz. Bran'a lethal yok. Hmm. İşte ne yapsam emin değilim arkadaşlar.
Know there's a way. Not enough time.
Beşlik.
Hmm. I know there's
Pek iyi değil ama yapıyorum. Arkadaşlar neden? Çünkü şimdi ben beşlik altruist yapabileceğim ya. Altruist yolumu açıyor ve öldürüyorum adamı. Evet. Suratın freeze etmemesi lazım. <laughs> Peki abi, çok güzel. Okey. Güzel top deck. Okey. Okey. Pahalı gelmesi olur mu? Çünkü yine kazanabileceğim gibi gözüküyor. Pahalı, pahalı gelmese. Teşekkür ederim pahalı gelmediği için. Pahalı gelmediği için hayattaki herkese ve her şeye çok müteşekkirim. Alalım abi. Pahalı gelmemiz çok iyi oldu. Sağ ol. Kaç vuruyorum ben? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir eksik kalıyoruz değil mi? dört. Hero Power beş. Vurdum suratına. bir mi kalıyor? bir kalıyor. Okey. Yapacak bir şey yok. Vuracağız öyle. Yani ben ölmüyorum şu an. Benim anlayabildiğim kadarıyla. Unleash the Hounds dört, beş. Unleash the Hounds Kill Command Hero Power'a Mana Burn sayesinde yetmiyor. Yok abim, öyle olmaz. Tamam, rahat ol. Rahat ol sen. Gevşe orada. Gevşe sen. Yani işte arkadaşlar, Wild'ın böyle bir uyuzu var. Bunu yapıyorsunuz. Adam diyor ki Reno bye bye. En azından standart böyle güzellik var. Yani en azından Highlander Hunter'a bu oluyor. Yani çok fena perişan ettim. Go da ölüyor en azından efendi gibi.